Evet. Ahmet Yesevi mahallemizde on bin metre, yani on kilometre. Devteşti'de on kilometre. Sırrın Karşıyaka'da on bin metre, on kilometre. Maşuk bölgemizde üç bin metre, üç kilometre. Karaköprümüzde beş bin metre, yani beş kilometre ve Siverek ilçemizde on bin metre olmak üzere şu an itibariyle on milyon T L bütçeyle kırk sekiz bin metre, kırk sekiz kilometre doğalgazı bu yılın programına koydurduk ve bugün Bismillah deyip başlatıyoruz. Tekrar hayırlı olsun.
Bugün hayırlı bir iş için daha hep birlikte buradayız. Gerek balkonlardan gerekse de dükkanlarından esnafların izlediği. Fakat en önemlisi önümüzdeki süreçte binlerce aileyi ilgilendiren hem ısınmada hem de mutfakta kullanacakları doğalgazın bağlantı nokta, noktaları için temel atma törenindeyiz. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımız ifade ettiler. kırk sekiz kilometre boru döşenecek. Bu yıllar önce kimsenin aklının ucundan geçmeyecek bir şey. Hele hele Urfa'da doğalgaz, Urfa'da doğalgazın temel atması ve bağlantı yollarının yapılması. Bu, bu doğalgazın bu mahallelere gelmesi doğrusu Urfa için büyük bir kazanç. Çünkü doğru Urfa'nın uzak mahallelerinde olanlar hep şunu söyler: bize hizmet yok. Evet, on üç yıl önce de bu ülkede Hakkari'de de, Muş'ta da, Van'da da, Bingöl'de de, Bitlis'te de, Ağrı'da da, ya biz en uzak illeriz, bize hizmet yok mu diye sorardılar.
Rabbel Alemin, bu doğalgazı bu mahallelilere hayırlı eyle.
Amin.
İnşaat süresince kaza bela verme. Amin. İşçilerimizi sen koru.
Amin.
Hanımlarımızın mutfaklarını bereketli kıl.
Amin.
Sen ülkemize yardım et. Amin. Yeni dönemde güçlü büyük bir Türkiye olsun. Çocuklarımızın ülkesi daha lider, büyük bir ülke olsun.
AK Parti Genel Başkan Yardımcımız ve Şanlıurfa Milletvekili adayımız Sevgili Nebati Bey.
Büyükşehir çalışıyor.
Büyükşehir çalışıyor, Urfa güzelleşiyor.
Ben mikrofonu çalışanın mikrofonu da tutunuz. Bunu söyleyeyim. Çalışanın başımızın üstünde yeri var. Yeter ki hizmet üretin. Biz onun mikrofonu da taşırız, sırtımızda da taşırız, omuzumuzda da taşırız.